Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Basın açıklamamıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir kez daha büyük bir coşku ve heyecanla kutladık. Ancak bu coşkunun ne yazık ki her çocuğa ulaştığını söylemek pek mümkün değil. Çocuklarımızın bir kısmı coşkuyla kürsülerde şiir okurken bir kısmı sabah kahvaltısında bir yumurtanın özlemiyle törenlere katıldı. Bir evde çocuklar hediyelere sevinirken diğerinde işsizlik ve çaresizlik konuşuluyordu. Kıymetli arkadaşlar, size Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2024 verilerinden bahsetmek istiyorum. Bakınız, her 4 aileden biri çocuğuna bir öğünde et, tavuk, balıktan oluşan bir yemek maalesef ki veremiyor. Her 5 aileden biri çocuğunu okul gezisine gönderemiyor. Her 10 aileden biri çocuğuna ders çalışabilmesi için bir masa dahi imkanı sağlayamıyor. OECD'ye göre Türkiye çocuk yoksulluğunda ikinci sırada yer alıyor. Ülkemizde her 3 çocuktan biri yoksul. Her 2 çocuktan biri sağlıksız beslenme riski altında. Yayınlanan raporlar yoksulluğun yalnızca maddi bir mahrumiyet olmadığını, aynı zamanda ciddi bir halk sağlığı sorunu ortaya koyduğunu gösteriyor. Yetersiz beslenme, gelişim gerilikleri, öğrenme güçlükleri, sosyal dışlanma ve psikolojik sorunlar yoksulluğun çocuklar üzerindeki yıkıcı etkilerinden sadece bir kısmı. Daha da acısı, bu tabloyu yaşayan çocukların önemli bir kısmı imkansızlıkların içinde büyürken hayatları daha baştan sınırlanıyor. Eğitime, sağlığa ve güvenli bir çevreye erişemeyen bu çocuklar toplumun dışına itilmiş, potansiyeli bastırılmış ve sesi kısılmış bireyler haline geliyor. Değerli basın mensupları, bugün ülkemizde uygulanan sosyal yardımlar maalesef ki sadece pansuman görevi görüyor.
Artık kanayan yaraya pansuman değil, köklü bir çözüm, köklü bir tedavi zamanı gelmiştir. Sosyal devlet sadece sosyal yardım eden değil, çocukları koruyan, onları güçlendiren ve onlara eşit imkanlar sunan bir mekanizma olmalıdır. Biz Saadet Partisi olarak diyoruz ki, çocuk yoksulluğu adil olmayan bir düzenin sonucudur. Yoksulluğun kaynağı bireyler değil, toplumu kuşatan adaletsiz sistemdir. Her çocuk karnını doyurma, eğitim görme, oyun oynama ve güven içinde büyüme hakkına sahiptir. Toplumsal refahın ölçüsü zenginlerin ne kadar kazandığı değil, çocukların ne kadar güldüğü olmalıdır. Gerçek kalkınma ekonomik büyüklükle değil, çocukların hayata eşit başlayabildiği bir ülke kurmakla mümkündür. Çocuklar yalnızca geleceğimiz değil, bugünümüzdür. Ve bugün görmezden geldiğimiz her çocuk yarının sessiz çığlığı olacaktır. Saadet Partisi olarak biz güçlü aile, sağlıklı çocuk, adil toplum hedefiyle bu mücadeleyi kararlılıkla sürdürmeye devam ediyoruz. Çünkü bu ülkenin çocuklarına borcumuz sadece onlara bayramda şeker uzatmak değil, her gün, her koşulda onların yanında olmaktır. Değerli basın mensupları, geçen hafta İstanbul'da meydana gelen en büyüğü 6.2 şiddetindeki depremler hepimizi derinden sarstı. Can kaybı olmaması tesellimiz olsa da yaşanan kargaşa ve toplama alanları yetersizliği yaklaşan büyük tehlikenin habercisi oldu. İstanbul tarih boyunca büyük depremler nedeniyle çok ağır kayıplar yaşadı. 17 Ağustos 99 depremi, 6 Şubat Maraş depreminden gereken derslerin çıkarılmadığını yeniden yaşayarak görmüş olduk. İstanbul'da bugün yüz binlerce insan riskli yapılarda yaşamaya devam ediyor. Hastaneler, okullar ve kamu binalarının önemli bir kısmı büyük bir depreme karşı hazırlıksız durumda. Bu durum sadece bir ihmalkarlık değil, açık bir yönetim krizinin göstergesidir. Değerli basın mensupları, depreme hazırlık sadece bina sağlamlığıyla değil, sağlık sisteminin direnciyle de mümkündür. Bakınız, ben Sosyal İşler Başkanıyım. Bir konuda vatandaşlarımızdan çok yoğun şikayetler alıyoruz. Türkiye'de yoğun bakım yatak sıkıntısı artık bir krize dönüşmüştür. Her geçen gün daha fazla hasta yer bulamamaktan şikayetçi. Bu durum hastalar için hayati risk oluşturuyor. Aileler çaresiz, sağlık personeli yorgun ve umutsuz. Birkaç tane örneği sizlerle paylaşacağım. İzmir'de bir vatandaş annesi için tam 12 saat yer bulmak için uğraşıyor, yoğun bakım yatağı arıyor. 2060 yataklı dev şehir hastanesinde yer bulanamıyor. Kendisini 100 kilometre ötedeki bir özel hastaneye sevk ediyorlar. Ancak burada da maalesef çok yüksek maliyetler önüne sunuluyor. Kısacası artık parası olmayan için maalesef ki ülkemizde sağlık hizmeti yok. Sakarya'da manzara değişmiyor. 1 milyonu aşan nüfus. Buna rağmen kamu ve özel hastaneler ihtiyacı cevap vermiyor. Sakarya Tabip Odası hastaların şehir dışına sevk edildiğini ifade ediyor. Bakınız, bir hemşire annesine yoğun bakım hasta yatağı bulamamasının acısını nasıl dile getirmiş. Yoğun bakım bekleyen insanlar hayatını kaybediyor. Ben bir hemşireyim ama kendi anneme yer bulamadım diyor. İşte sözün bittiği yer burası. Sosyal medyada her gün yeni bir dram paylaşılıyor. Hastam yoğun bakım bekliyor mesajları çığ gibi artıyor. Ama siyasi ilişkisi olan Hızla yoğun bakım yatağı bulabiliyor. Bu kabul edilemez. Bu eşitsizlik vicdanları yaralamaktadır. Bakınız, resmi rakamlarda doluluk oranı %71. Ama sahada durum çok daha kötü. 2002'de 869 olan yatak sayısı bugün 25.000. Bunu Sayın Sağlık Bakanı bütçe görüşmelerinde ifade etmişti. Ancak bu sayı artan nüfus ve hastalık yükü karşısında yetersiz kalmakta. Ülkedeki yoğun bakım uzman sayısı ise sadece 549. Kıymetli arkadaşlar, bu rakamlar sistemi ayakta tutmaya yetmez. Peki çözüm ne? Bakın, ara basamak yoğun bakım hizmet ünitelerini hızlıca kurmalıyız. Ne demek istiyoruz? Yoğun bakım ile servis yatışı arasında kalan özel gözetim isteyen insanlar için bu ara basamak yoğun bakım üniteleri kurulabilir. Böylece hem yoğun bakımın yükü hafifler hem de kaynaklar doğru kullanılır. Çünkü şu an yoğun bakım yataklarında yatanların %30-40'ının aslında yoğun bakım ihtiyacı olmayan hastalarca kullanıldığı uzmanlar tarafından ifade ediliyor. Bu yanlış kullanım acil hastaların tedavi almasını zorlaştırıyor. Terminal dönem ya da palyatif bakım üniteleri kurulursa gerçek yoğun bakım ihtiyacı olan hastalara böylelikle yer açılabilir. Yaşam sonu sürecindeki hastalar da daha huzurlu ve insani şartlarda bakım alabilirler. Yatış kararları bilimsel ve etik ölçülere göre verilmelidir. Bir başka sorun da uzman hekim eksikliği. Biraz önce ifade ettim. 549 yoğun bakım uzmanı yeterli değil. Acil bir şekilde insan kaynağı planlaması yapılması gerekiyor. Uzmanlar için maaşları arttırırsın, ek ödemeler düzenlenebilir, nöbet yükü azaltılır, özlük hakları iyileştirilebilir. Ayrıca yoğun bakım doluluk oranları açık bir şekilde paylaşılmalıdır. Sağlık Bakanlığı her hastanenin doluluk oranını gösteren dijital bir platform oluşturabilir.
Hasta yakınlarına daha insani ziyaret imkanı tanınmalıdır. Bakınız, yoğun bakım ünitelerine video konferans sistemi, böyle bir teknolojik imkan var, kurulabilir. Böylelikle hasta yakınları güvenli bir şekilde hastalarıyla iletişim kurabilirler. Her hastanede 7/24 ulaşılabilir hasta yakını destek hattı kurulmalıdır. Bakın burası çok önemli. Şeffaflık ve hasta yakını memnuniyeti hastane performans değerlendirilmesine dahil edilmeli. Sonuç olarak deprem gerçeğiyle yüzleştiğimiz bugünlerde sağlık sistemindeki yoğun bakım krizinin önemi bir kat daha arttı. Olası bir İstanbul depreminde binlerce yaralıya aynı anda müdahale edilmesi gerekir. Bugün yoğun bakımda yer bulamayan vatandaşlar varken yarın çok daha büyük acıların yaşanılması maalesef ki kaçınılmazdır. Değerli basın mensupları, deprem oldu, insanlar korkuyla kendini sokağa attı. Evine dönemeyen vatandaş çadır aramaya başladı. Deprem çantası almak isteyenler oldu. Peki sonra ne oldu? Fiyatlar bir gecede patladı. Çadırların fiyatı 8.000 lira arttı. İşte deprem çantası, ilk yardım setinin fiyatları %77 arttı. Allah aşkına sorarım size, bu nasıl bir vicdansızlık? Kıymetli arkadaşlar, çok üzülerek söylüyorum. Bazıları deprem korkusunu fırsat bilmiştir. İnsanların acısını kazanca dönüştürmeye çalışmışlardır. Bu ticaret değil, apaçık bir sömürü. Afet anında zam yapmak hakkaniyetsiz ve gayri ahlakidir. Bu tavır toplumun vicdanını yaralar, toplumsal dayanışmayı yok eder. Peki bunca olanlardan sonra devlet nerede? Denetim var mı? Caydırıcı ceza uygulanıyor mu? Maalesef ki hayır. Peki çözüm ne olmalı? Bakınız, afet sonrası fahiş fiyatları önlemek için sadece genel denetim mekanizmaları yetmez. Afet zamanlarında hızlı ve etkili denetim yapacak özel ekipler kurulmalı.
Fahiş fiyat uygulayan mı var? Sadece idari para cezası yetmez. Gerekirse dükkanını kapatırsın. Gerekirse ruhsatını iptal edersin. Gerekirse kamu ihalelerine katılmaktan men edersin. Deprem gibi afetlerde çadır, ilk yardım seti, su ve gıda gibi temel ihtiyaçların fiyatları belirli bir süre sabitlenebilir. Böylelikle kimse keyfi bir şekilde fiyatları artıramaz. Hatta afet olmadan önce bile hayati ürünlerin fiyatlarına üst sınır, bir üst limit getirilebilir. Fırsatçılığın önü ancak bu şekilde kesilir. Belediyeler, evet, burası da çok önemli. Belediyeler deprem gibi afetlerden sonra ilk 72 saatte vatandaşa çadır, battaniye ve temel ihtiyaç malzemeleri sağlamaktan sorumlu tutulmalıdır. Değerli basın mensupları, her afette aynı manzarayla karşı karşıyayız. Hatlar çöküyor, iletişim kesiliyor, milyonlarca insan sevdiklerine ulaşamıyor. Devlet kurumları koordine olamıyor, hayati bilgiler iletilemiyor. Neden? Çünkü GSM operatörleri en çok ihtiyaç duyduğumuz zaman da ortada yok. Astronomik faturalarla vatandaşı soyarken, en pahalı interneti en kalitesiz bir şekilde vatandaşa sunarken, afet anında tamamen hizmet dışı kalan bu operatörler hiçbir etkili denetim ve yaptırımla karşılaşmıyor. Kıymetli arkadaşlar, güler misin, ağlar mısın? Bakınız, Çin internette 10G'ye geçti. Biz afetlerde hala işte iletişim kuramamayı konuşuyoruz. Bugün Çin kırsalda bile hızlı internet altyapısını kurmuşken Türkiye'de büyük şehirlerde dahi afet anında insanlar çaresizliğe mahkum ediliyor. Bu tablo sadece teknik değil, ahlaki bir çöküşü ortaya koymaktadır. Biz iletişim hakkını yaşam hakkının bir parçası olarak görüyoruz. Ve bu hakkı teslim etmeyen bir devlet vatandaşını çaresizliğe terk ediyor demektir. Saadet Partisi olarak diyoruz ki Bu düzen böyle gitmez. Vatandaşını en zor anında yalnız bırakan bir sistem kabul edilemez. İktidar artık 3 maymunu oynamayı bırakmalı, özellikle denetim görevini yerine getirmelidir. Değerli basın mensupları, biz Saadet Partisi olarak vatandaşın sesini kısmaya değil yükseltmeye, çöküşe ortak olmaya değil çözüm üretmeye devam ediyoruz. Bu duygularla hepinizi tekrardan saygıyla selamlıyorum.